Sedat Peker'e koruma polisi verilmesine ilişkin İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun Emniyet Genel Müdür Yardımcısı Mustafa Çalışkan'ı işaret etmesini nasıl değerlendiriyorsunuz? Vallahi ne bileyim, satışlar başlamış gibi bir şey. Yani herkes birbirini <laughs> şikayet ediyor. Ben yapmadım, o yaptı falan diyor. Yani Emniyet Genel Müdür Yardımcısı Mustafa Çalışkan kimdir nedir bilmem. Yani onun döneminde koruma polisi verilmiş olabilir ama sonuçta bakanın bundan haberi yok muydu? Yani desin mesela benim haberim yok desin öyle bir şeyse. Yani bakan her şeyden haberi olmayabilir. Ama Sedat Peker gibi bir adama koruma veriliyorsa bence haberi vardır. Yani bu tür şeyler sorulur yani. Sorulmadan yapılmaz. Ve Mustafa Çalışkan da açıkça kim beni görevden alabilirmiş, alsın da görelim bakayım dedi. Resmen postayı koydu yani. Yani kendisi Emniyet Genel Müdür Yardımcısı, karşısında da bakan var. Bakan seni anında görevden alır normal şartlarda. Ama demek ki bir bildiği var. Al da gör diyor. Al da gör. Bak neler konuşurum diyor. Şu anda herkes birbirine şantaj yapıyor. Al da görelim diyor. Benim gibi bir adamı diyor. Aynen böyle. Ne demek bu? Benim gibi bir adam. Bu ne demek? Bence bu kibir ifadesi değil. Ben öyle anlamadım o sözünü yani. Bence bu benim gibi çok şey bilen adam demek yani. Her işin perde arkasını bilen benim gibi adamı alacak adam alsın da görelim diyor yani. Nasıl? Ben de ikinci bir Peker olurum. Ben de atlarım uçağa giderim, bir Makedonya'ya mı giderim, Bulgaristan'a mı giderim, gösteririm size. Bir tripod mu diyorlar bunların adına? Bir tripod, bir kamera da ben koyarım. Ben de oradan bombardımana <laughs> başlarım, görürsünüz gününüzü. Der gibi bir şey yani. Yoksa bir emniyet genel müdürünü, genel müdür yardımcısını bir bakan görevden alamaz mı? Anında alır yani. Herhalde söylemek istediği budur. Benim gibi bir adamı kimse görevden alamaz diyor. Bu ne demek? Hepinizin foyalarını biliyorum demek. Konuşurum demek. Ben öyle anlıyorum.